Yani nemime meselesi tabi hakikaten çok sıkıntılı meseleler bunlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanoğlunun günahlarının çoğu dilindendir buyuruyor. Dilimizden çekiyoruz ne çekiyorsak. Kalp kırmak dil, yalan dil, gıybet dil, nemime dil, dedikodu dil, yalan yere yemin dil. Hep dille yapılan günahlar, büyük günahlar var. Allah bizleri dil afatlarından muhafaza buyursun. En son Hasan-ı Basri Hazretlerinin bir sözünü söylemişiz. Tekrar söyleyelim çünkü hakikaten çok böyle yani serlevha olacak, asılacak bir söz. Hasan-ı Basri Hazretleri buyuruyor ki: Men nakale ileyke hadisen fa'lem ennehu yenkulu ila gayrike hadisek. Kim sana birisinden söz getiriyorsa bil ki senden de başkasına söz götürüyordur. Söz taşıyan adama güven olmaz. Oo, bu benim tam adamım ya, baksana filancanın söylediklerini hep bana getiriyor. Sen öyle zannet, senden de başkasına götürüyor. O yüzden laf taşıyan adama güvenmeyeceğiz. Bize taşıyorsa bizden de mutlaka. Onun için hammallık. Hammallık yapıyor. Yani insanoğlu hep aynı ya. Hep aynı insanoğlu. Hani İmam-ı Evza'i Rahimullah bir gün bir zata dedi ki: Uridu beyten bicivari unasin la yagtabun ve la yahsudun ve la yebgudun. Evza'i Hazretleri bir adama dedi ki ya ben dedi bir ev arıyorum. Şimdi bizde oluyor ya bazen kiralık ev arıyoruz vesaire. Neye bakıyoruz şimdi? Ev ararken neye bakıyorsun Enes ev ararken? Değil mi? Market yakın mı? Okul?
Emlakçılara bakıyoruz işte.
He?
<laughs> Emlakçılara bakıyoruz.
Emlak. <laughs> Yani kriterlerimiz ne yani, değil mi?
Kriterleri ne?
Bakıyoruz okula yakın mı? İşte ne bileyim marketlere yakın mı? Pazara yakın mı? Çarşıya yakın mı? Değil mi? Merkezi yer mi diye bakıyoruz yani biz. Ha böyle bakınca tabii bizim bakış açımız bu. İmam-ı Evza'i Hazretleri de ev arıyor o da. Bakın onun kriterlerine. Dedi ki adama, ben dedi bir ev arıyorum buralarda ama öyle bir ev olsun ki komşularım dedi gıybet yapmasınlar. Bana haset etmesinler. Bana buğz etmesinler. Böyle bir ev arıyorum dedi. فَأَخَذَنِي اِلَى الْمَقْبَرَةِ. Adam diyor beni aldı götürdü kabristana. Dedi ki huna, işte burası dedi. Yani insanlar hep aynı, milletin dilinden kurtulamayız ya. Yani kabristandan başka gıybet yapılmayan, haset edilmeyen, buğz edilmeyen yer mi var? İnsanoğlu varsa orada mutlaka fesat vardır.
İnsanoğlu bak ta o zaman da aynı, şimdi de aynı. Değişmez bu iş. İnsanın yani hamurunda, çamurunda var bu nefis, insana nefis yüklenmiş ve bizim işimiz o nefisle mücadele edip Allah'a layık yakışıklı bir kul olabilmek. Bütün davamız bu. Allah'a layık bir kul olabilmek. Allah.